Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Hasmion. Bugün sizlerle beraber e, ekipman videomu çekiyorum. Eğer ekipman videomu beğenirseniz ve odamı ve ekipmanlarımı değiştirdiğimde e, bir daha çekmemi isterseniz sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan geçiyorum. İlk önce kulaklıktan başlayalım. Burada kutusu var. E, Rampage'in Bygame X üç modeli. E, Virtual yedi nokta bir e, ses sistemine sahip kendisi. Kendisi de bu tarafta görmüş olduğunuz üzere. E, benim bu kulaklıkta en çok beğendiğim yanı şu gençler. Bu üstünde görmüş olduğunuz e, pedi var. Ped mi deniyor buna bilmiyorum. Çok yumuşak görmüş olduğunuz üzere. İşte burasında e, görmüş olduğunuz üzere buradan sesi açıp kapatıyorsunuz. Şöyle gözüküyor mu kamerada? Umarım gözüküyordur. Buradan R G B'sini kapatıyorsunuz. Şu an ışık açık, pek belli olmuyor. Buradan da mikrofonunu açıp kapayabiliyoruz. Kendisini fiyatlarını en son en son koyacağım. Burada da şöyle görmüş olduğunuz üzere hareket eden e, doksan derece bir mikrofonu var. Mikrofonun e, ses şeyini de e, videonun sonuna koyacağım. Videonun sonuna kadar bekleyin. E, kendisi güzel, kullanıyorum. Daha yeni aldım hatta. Bunu böyle koyuyorum. Ve klavyeme geçiyorum. Klavyem Rampage K B R doksan beş X olması lazım. E, Blue Switch görmüş olduğunuz üzere şuradan, hatta ışıklarını şöyle bir kapatayım. Daha rahat gözüküyor. Bakın görmüş olduğunuz üzere Blue Switch kendisi çok ses çıkartıyor. Eğer sesli klavye istiyorsanız e, öneririm. Kendisi çok ses çıkartıyor dediğim gibi. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ben sesli klavyeleri seviyorum. E, bunun da ses testini koyacağım en sonki videoya. E, F N ve Insert tuşuna basarsanız böyle farklı modları yanıyor. E, F N ve buraya basarsanız parlaklığı artar. Bu tuşa basarsanız parlaklığı azalır. İşte bu da yavaşlatıyor. Bunu en güzel şu modda gösterebilirim. Heh. Bu parlak böyle görmüş olduğunuz üzere hızlandırıyor. Bu da böyle yavaşlatıyor. Durdurabilirsiniz. Pause'den de böyle normal sabit renk modları var. Şimdi hemen e, bunu koyuyorum. Mouse'umuza geçelim. Mouse'umuz Rampage Voyager modeli. Kendisi yedi bin iki yüz D P I'da ve e, e, neydi ya? Bunun bir sensörü vardı. Onu da unutmadıysam şu kenarlara bir yere koyarım. Kendisi görmüş olduğunuz üzere yedi bin iki yüz D P I'lik çok güzel bir mouse. Buralarından R G B'sini, bu üst tuşundan da D P I'ini ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi eğer Fortnite yani F P S oyunları oynuyorsanız bence hem ucuz hem de kaliteli bir mouse. Bunu bayağıdır kullanıyorum ve çok da güzel bir mouse kendisi.
Şimdi gel gelelim monitöre. Benim monitörüm gençler yetmiş beş hertzlik Samsung'un bir e, monitörü. E, modelini de tam olarak hatırlamıyorum. Eğer onu da unutmazsam bu kenara bir yere koyarım ve arkada şöyle görmüş olduğunuz üzere farklı farklı renklerde ledlerim var. Beyaz var, kırmızı var, sarı var. Ee, böyle renklerli, renkli ledlerim var. Bunları da e, nereden aldığımızı tam olarak hatırlayamıyorum ama çok ucuz kendisi. E, burada mousepad'im var. E, mousepad'in markası Hadron onun gibi bir şey. En sonunda bakacağız buna da. E, kendisini ben içinden geçmiş bulunmaktayım. Fakat kendisi çok yumuşak, kullanışlı. Bayağı da yani ne yıpranma oldu gençler ne de bir şey oldu. Yani ben bence benim şu ana kadar kullandığım en iyi mousepad bile bu olabilir diyorum. Ee, burada bir tane L G'nin PlayStation oynadığım zamanlar kullandığım L G'nin e, bir televizyonu var. Monitörü mü diyeyim, televizyonu mu diyeyim bilemedim. Böyle kendisinde bayağıdır kullanıyordum. Fakat PlayStation yerine artık bilgisayarı aldığımız için bunu da şu anlık kullanmıyorum. Belki e, PlayStation alırsam sizlere P E S videoları çekerim ve bunu da kullanırım diye şu anlık onu atmıyorum, yani kullanıyorum. Burada da annemin sponsorluğunda kullandığım <laughs> annemin sponsorluğunda kullandığım bir sandalye mi denir, oyuncu koltuğu mu denir, böyle garip bir tane şey var. Burada da bunu kullanıyorum ki bunun buraları çok sert. Yani eğer siz de böyle bir böyle bir sandalye kullanıyorsanız bilirsiniz. Altı demir çünkü. Ben de bunu koydum altına <laughs> böyle kullanıyorum. Ee, başka monitörüm değil, bir şu kasam. Kasamın özelliklerini tam olarak bilmiyorum ama içinde iki tane e, şey var. Ne denir ona? İki tane aydınlatma var. Philips'in ya da Sony'nin olması lazım. Aydınlatma derken fanı var. Ee, bir görmüş olduğunuz üzere şu mavi yer ve diğeri de şu arka kasada. Bakın tam şurada parmağımın ucunda. Orada var. P S U'sunun modeli de V iki yüz yetmiş olması lazım. Açtığımda öyle bir şeydi. İki tane de sekiz gigabaytlık RAM'leri var kendisinin. E, e, sanırsam ekran kartı olarak da G T X iki yüz yetmiş i var. Fakat kötü bir şey olmasına, kötü bir ekran kartı olmasına rağmen Fortnite'da yüz yirmi F P S, videoda, videoda yüz, yüz yirmi. Eğer videoda değilsem de bana e, yaklaşık olarak sabit yüz elli F P S alıyor. yüz elli F P S'in altına düşmüyor ve benim grafik ayarlarımla yüksek ayarlarımı da e, bir videomda göstermiştim. Eğer göstermediysem onun da videosunu çekerim. Başka atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. İşte şimdi geçelim bunların fiyatına ve nereden aldığıma.
Evet gençler, şimdi devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Rampage K B R doksan beş X Titan mekanik klavye benim klavyem. üç yüz altmış dokuz T L kendisi, isterseniz hepsi buradan alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere, e, videoda demeyi unuttum sizlere. Kenarlarında L E D şerit bulunuyor. Şöyle şurada daha güzel gösterilir. Bakın. Heh, bakın görmüş olduğunuz üzere kenarlarında L E D bir şerit bulunmakta ve kendisi Blue Switch. Hemen şuradan bunu sıfırlayalım. Toplayacağız bu arada sonuçları. üç yüz altmış dokuz artı. Tamam. Şimdi hemen buradan kulaklığıma geçmek istiyorum. Rampage Bygame X üç kendisi. Ben bunu aslında Trendyol'dan aldım. Ee, ama burada da aynı fiyattaydı. Görmüş olduğunuz üzere kendisi karşınızda. Mikrofonunu, e, test edeceğiz. Onun daha zamanı var. Zamanı var derken bu videoda yapacağım ama iki yüz yirmi dokuz beş yüz doksan sekiz oldu. Şu anlık toplamda. Ee, şimdi de hemen mouse'a geçelim. Rampage Voyager modelimize hemen yedi bin iki yüz D P I kendisi. Şöyle yüz altmış dokuz T L görmüş olduğunuz üzere kendisinin bir kambur yapısı var. Ee, bakın şu ucundaki tel kablo, tel değil pardon, örgü bir kablo kendisi. Hemen şuradan şöyle yapalım. Buna da ekleyelim. Artı yüz altmış dokuz. Allah gitti. beş yüz doksan sekizdi. Artı yüz doksan, yüz altmış dokuz pardon, yedi yüz altmış yedi yaptı. Şimdiden bitti. Bu da benim ekran kartım gençler. G T X altı yüz yetmiş, ben yanlış dedim. yedi yüz kırk dört T L ve fakat şu anda stoklarda yok. Ee, eski fakat çok güzel bir performansa sahip Zotac GeForce G T X altı yüz yetmiş. yedi yüz kırk dört müydü? Ama şuradan bakalım. Ee, ha, aynen yedi yüz kırk dört. yedi dört dört eşittir. Şu anlık bu fiyat etti. Şimdi hemen monitörümü bulabilir miyim acaba? Bir saniye, monitörle direkt kasanın toplamını söyleyeceğim. Modelinde eğer yazmayı unutmasam şu sol tarafa bir yere yazmışımdır. Toplamda sekiz bin beş yüz on bir T L yapıyor benim komple odam, ekipmanlarım. Yani eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.